Elif!
Aa! Aa! Ah! Ah!
Hanımefendi iyi misiniz?
Ah! Çok, çok canım acıyor.
Sizi hemen bir hastaneye götüreyim.
Aa!
Aa, erken geldin.
Hı hı. Harika bir haberim var.
Ne oluyor?
Ne oluyor çocuklar, bize de anlatsanıza.
Haber İtalya'dan geliyor babacığım. Hani Avrupa ülkelerinde başlatmak istediğimiz proje vardı ya, İtalya'da bunlardan biriydi.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teklifimizi kabul ediyorlar. Bu büyük bir şirket. Kendi işlerine karar vermeleri zaman almış.
Yani?
Yani büyük bir İtalyan şirketi bizimle ortak olmak istiyor.
Sahiden harika bir haber bu.
Üstelik çok iyi koşullarla.
Tebrik ederim oğlum. Direndin ama sonunda başardın.
Sağ ol baba. Bu işin şimdi olması beni ayrıca mutlu etti. O kadar umutsuzdum ki bu ilaç gibi geldi.
Ne yapacağız şimdi Ömer?
Önce gidip anlaşma yapacağız. Sonra biz onlara ortak bir marka üretmeyi teklif etmiştik. Onlar da sıcak bakmışlardı.
Tekstil sektörü de canlandı zaten.
Evet, bu da iyi tabii.
Bizden birinin gidip bir süre İtalya'da kalması gerekiyor galiba. Yani anlaşmaya göre öyle.
Evet öyle. Belki Elif'i ve kızımı alıp giderim. Bir süre buradan uzaklaşmak ikimize de iyi gelecek bence. Çok sevindim vallahi. <laughs> Ne diyeyim?
Efendim Yılmaz.
Filiz, çok kötü bir şey oldu. Elif benimle konuşmaya gelmişti Ömer'le ilgili. Çıkarken sancılandı. Şu anda hastanedeyiz.
Ne? Hangi hastanede? E- Elif nasıl?
Bir saniye. Doktor bey, hamile olduğunu anladınız değil mi?
Tabii endişelenmeyin. Bebeğe de bakacağız. Muayeneden sonra durumu size bildiririz.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.